Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz nasıl?
Beyin yok edilir konusu.
Sıradaki video.
Pardon, video değil, kapak fotoğrafı.
Ee, kapak fotoğrafında ilk göze çarpan şey.
L G B T.
Sıradaki video.
Yani kapak fotoğrafı. Bu videoyu yüz kere izledim ve en son gülme krizinden ölüp yeniden doğuyordum.
Videonun sonuna geldik ve bunun yüzünden videoya like atıp abone olmak.
Bu videonun part ikisinin gelmesi için yorumlara part iki yaz.